Arkadaşlar kara erik e, şurubu yapacağız. Şu şekilde eriklerimizi kaynattık. Arkadaşlar kara, e, iri kara erik aldık. Bir kilo onu haşladık. Güzel bir şekilde. Önce bir gün suda beklettik. Daha sonra suyunu süzdük. Tekrar yeni suyu ilave ettik ve kaynattık. Şu şekilde arkadaşlar süzekten geçirdik. Ee, şöyle suyu görmüş olduğunuz gibi bunu çok güzel arkadaşlar şerbet yapacağız. Ve şekerimizi ilave ediyoruz. Bir kilo arkadaşlar ben şeker kullandım. Bunu biraz kaynatacağız ve bir gün güneşte bekletip çok güzel bir şekilde harika bir lezzet, e, o normal doğal e, ev yapımı nefis bir şerbet oluyor. Siyah erikle yaptık arkadaşlar bunu. E, piştiği zaman tekrar göre inşallah serviste de size e, olduğu gibi göstereceğiz. Ama e, denemek isteyen olursa, aklına takılan bir soru olursa lütfen yazın. Arkadaşlar e, ben sonradan bir kase daha şeker ilave ettim. Yani yaklaşık e, iki kilo kadar şeker kullandım. E, bir buçuk kilo eriğimiz vardı. Ben bir kilo zannediyordum. Oğlum bir buçuk kilo almış. Bir buçuk kilo kara eriğimiz vardı. Onu bir güzel bir gün önce suda beklettik. E, güzel bir şekilde suyunu süzdük. Ve tekrar e, suya koyarak kaynattık arkadaşlar eriklerimizi. E, ve süzekten geçirdik. Kaynamış olan eriklerimizi süzekten geçirdik. E, şu şekilde şerbet yapacağız. Reçel de yapabilirsiniz. E, pastalarınızda jöle olarak da kullanabilirsiniz. Muhallebilerde kullanabilirsiniz. E, tercihinize kalmış bir şey. Ama normalde biz şerbet olarak, ben özellikle şerbetini çok seviyorum. Annem yapardı ve çok beğenirdik. E, çok da severek e, içerdik. Artı doğal ev yapımı arkadaşlar. E, yani ne bileyim e, şeftalilerde böyle kaynatabilirsiniz. E, normalde kayısılarınki de oluyor mesela. Arkadaşlar köpüğünü ben bir yandan aldım. E, çünkü kabarmasın diye, taşmasın diye köpüğünü aldım. E, bu şekilde kaynatmaya devam edeceğim ve bir günde güneşte bekleteceğim arkadaşlar. Belki bir gün, e, gerçi hava çok sıcak, bir gün yeterli olur gibi sanki. E, bir günde ağzına bir dülbent geçirerek, bir e, ince bir tül geçirerek güneşte bekleteceğim ve harika bir e, Şurup olacak, şerbet olacak. Dediğim gibi reçel olarak, pastalarınızın jölesi olarak da kullanabilirsiniz. O sizin tercihinizde kalmış bir şey. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen videomuzu kaydedin ve lütfen e, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Ee, en azından bilmediğiniz bir şey de olursa yine sorabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bakın ne kadar güzel bir e, renk oldu arkadaşlar.